Şimdi abi biraz borçlandı ya bu. iki bin lira kadar. Geldi bizden istedi. Bizden de çıkar çıkar yüz altmış lira çıktı değil mi Akbaba ha? Ondan sonra şimdi nasıl halledecek bilmiyorum abi yani.
Onun otuz sekizini de zaten gitti geçen gece biraya verdi.
Ah düşmezmiş.
Sevindi mi kardeş?
Ne kardeşim? Sevindi abi ya, çok sevindi. Bir ağlama tutturdu bir de fena.
Ne oldu?
Yürüyün lan.
Ne oluyor lan?
Anlamadım ki.
Allah Allah. Abi.
Bir şey mi oldu amirim?
Haydar burada mı lan?
Burada duruyor amirim.
Ne yapacaksın sopayı?
Harun'un kulaklarını oynatacağım.
Behzat!
Anam!
Ne oldu?
Ben yedim. Ben yedim o. Abi! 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 Abi!
Bana bulun getirin lan onu. Bulun getirin o şerefsizi, götürün oraya, geleceğim. Geleceğim ben.